Arkadaşlar iş girişim sermayesi şu anda 55 günlük ortalamayı geçmiş durumda. Önümüzdeki günlerde ne yapar bilmiyorum ama izlemekte fayda var bu hisseyi. Görüyorsunuz gayet güzel 55 günlük ortalamasını geçmiş. Yarın piyasa iyi olursa ne olur? Şöyle bir 22 günlük ortalama 25.63'ü geçerse yoluna devam eder gibi geliyor bana. Şimdi şöyle incelemelerde bulunuyorum ben. İş girişim grubu gayet iyi. Atat bilgisayar çok iyi konumda. Atat bilgisayar. O 22 günlük ortalamayı geçmiş. Bu ara gözüme takılan bir hisse senedi var. Sampam. Sönmez Pamuklu çok iyi gidiyor bu aralar. Kütahya Şeker topladı. Kütahya Şeker durumu topladı. 20, 22 ve 55 günlük ortalamaları geçti. Gayet güzel durumda. Bakalım ne yapacaklar. Çimentaş, İzmir Çimento. O da iyi durumda görünüyor. O da ortalamaların üzerinde. Boş fren zaten iyi gidiyor. Boş fren zaten iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor hem de. Kent bu ara kendini topladı. Mia Teknoloji gayet güzel. Klinma çok iyi gidiyor. Klinma. Klinma Türkiye Kalkınma Bankası. Orma da bu ara çok iyi gidiyor. Ama Orma'ya dikkat edelim. Piyasa endeks toplarsa Orma satışa geçebilir. Çünkü Orma'da öyle bir özellik var. Uzer Boya yine çok iyi.
Körfez gayrimenkul bu ara hareketlendi. Körfez gayrimenkul. Evet. Körfez gayrimenkul gayet iyi gidiyor. Eski günlerini hatırladı. Sodaş Sodyum Sanayi, o da çok iyi gidiyor. Vertu toplamış bugün kendisini, görüyorsunuz, 22 günlük ortalamayı geçmiş. Harika çıkış yapan hisseler var bugün ya. Bugün çok ilginç bir gün oldu borsada. Yaprak Süt yine dağıtıyor ortalığı. 185 TL'lere kadar çıktı. Carrefour'sa o da çok iyi. O da direncini aştı. O da direncini aştı. Harika gidişler var yani bugün hisse senetlerinde. Federal Piston, o da çok iyi. Van Gıda çok ilginç geliyor bana ya. Van Gıda'da işlem hacmi falan yok ama çok güzel hareket ediyor bu hisse senedi. Link bilgisayarda çok iyi topladı bugün kendine. Bugün yazılım şirketleri gayet iyi gitti yani. Borsayı da ayakta tuttular. Bakalım. Ditaş Doğan, bunun analizini yapmıştık geçen akşam. Bu da ortalamaların üzerinde. Akmerkez gayrimenkul, o da çok iyi gidiyor. Hep bugün tavan yapan hisse bunlar. Merit Turizm, ARD yazılım. Of, ARD yazılımın güzelliğine bakın ya. ARD yazılım harika gidiyor, harika. ARD'ye dikkat edin. ARD kaçabilir. Pergamon Statüs dış ticaret, o da güzel gitmiş bugün. O da ortalamaları geçmiş. Petrokent toparlama aşamasında kendini. Dokta da iyi topladı bugün kendini. Bugün güzel Gerel Elektrik. Gerel Elektriği 8 liradan kıstırmıştık. Ne güzel tutmadık elimizde. Uçtu gitti. 30 liralara kadar çıktı. 35'e kadar çıktı yani. Rodrigo bugün çok güzel tepki verdi. Eğer şu seviyeleri aşabilirse, 55 TL'yi aşarsa bu Rodrigo kopar. Rodrigo Tekstil kopar. Rodrigo'yu takibe alalım. Park, Türk kablo sistemleri biraz daha beklemesi lazım. Özer'den plastik çok iyi dayandı. Aslında gözden kaçan çok hisse senedi var. Litfa çok iyi durumda gidiyor. Litfa. Litva'ya dikkat edin.
İhlas Ev Aletleri biraz daha kendini toplaması lazım. Bugün iyi tepki verdi ama biraz kendini toplaması lazım. Aztek çok iyi bir teknoloji şirketi. Aztek. Aztek Teknoloji Ürünleri çok iyi bir şirket. Bunu dikkat edelim. Bu çok yükseldi ama güçlü seviyesini koruyor yani. İsmen çok güzel bir hisse. İş Bankası'nın hissesi, İş Yatırım. Eyukyo. Bunun geçen akşam analizini yapmıştık. Sinyal verdi diye söylemiştik. Çıkmış zaten. Desa. Desa Deri. Desa Deri de çok iyi gidiyor. Desa Deri de kurtardı kendini. Bak hiç krizden etkilenmiş bir hava vermiyorlar yani açıkçası. Teksaş. Teksaş TGS Dış Ticaret. Casa. Casa bayağı bir şey yapmıştı ama Casa kendine topladı yani. Casa kendini topladı. Şu anda kaç para? 157 TL'den kapanış vermiş. Özsü Balık. Bugün birçok hisse senedi tepki verdi. Bakalım inşallah gerisi gelir. Tera Yatırım çok iyi gidiyor. Tera Yatırım çok iyi gidiyor. Ortalamaların üzerinde. İttifak Holding biraz daha güçlenmesi lazım. Güler Yatırım Holding gayet iyi durumda. Güler Yatırım Holding gayet grafikleri falan iyi yani. Anadolu Hayat zaten süper bir şirket. Hiçbir kusuru yok. Devamını getirirse, çünkü Cante'de çok yatırımcı var. Bayağı bir sıkıldılar. Cante güzel bir hisse aslında. Bilançoları falan sağlam ama performans da yapmadığı zaman yapacak bir şey yok yani. O yüzden <laughs> Canteciler birazcık sıkıldılar yani. İnşallah onları bir kurtarırız yani, bakalım. Hayırlısı. Oyak C Çimento. Oyak C Çimento gerçekten güzel. Dün akşam zaten çimento şirketlerinin iyi olduğunu söylemiştik. Oyak C Çimento'da çok güzel bir grafik yapmış. İnşallah gerisini getirir. İspir Holding bu aralar çok iyi gidiyor. İspir Holding. Bunlar kendini göstermeyen hisse senetleri tavan tavan gidiyorlar. Tabii birçok insan bunları gözden kaçırıyor ama